Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye ve Libya birleşti. Düşman resmen çılgına döndü. Yunanistan'a Birleşmiş Milletler'e şikayet ettiği Türkiye ve Libya'dan ortak yanıt geldi. Türkiye ve Libya kendilerini Birleşmiş Milletler'e şikayet eden Yunanistan'a asılsız suçlamalar, düşmanca söylemler ve tansiyonu yükselten eylemlerine son vermesi, iki komşu ülkenin egemen kararlarına saygı duyması çağrısını yaptı. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Siniroğlu ve Libya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Taher El Sonni, Yunanistan'a ortak bir mektupla yanıt verdi. Anadolu Ajansı muhabirinin ulaştığı Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine gönderilen mektupta Yunanistan'ın asılsız iddialar ve argümanlarla Libya hükümetinin meşruiyetini baltalamaya çalıştığına işaret edildi. Mektupta Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin Yunanistan'ın iddialarının aksine ulusal anlaşmalar yapma ve sonlandırma yetkisine sahip olduğu ve kanunlarının hükümete diğer devletlerle mutabakatlar yapma yetkisi verdiği ifade edildi. Yunanistan'ın Libya ve Türkiye'nin hidrokarbon alanında imzaladığı mutabakatın Birleşmiş Milletler denetimindeki siyasi süreçle çeliştiği iddialarının hiçbir yasal dayanağı bulunmadığı, aksine Libya'da siyasi çözüme götürülecek yol haritasının seçimlerle sonuçlanacak hazırlık sürecinde hükümete tam yetki verdiğine dikkat çekilen mektupta, bu süreç henüz tamamlanmadığı için hem içeride hem dışarıda yetkinin hiç kuşkusuz Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nde olduğu söylendi. Mektupta Yunanistan'ın Avrupa Birliği dahil birçok devletin Libya hükümetiyle enerji, altyapı ve ekonomi alanlarında yaptığı mutabakatları kasıtlı bir şekilde görmezden geldiğinin ve Yunanistan dahil hiçbir ülkenin egemen devletlerin birbirleriyle yaptığı anlaşmalara karışamayacağının altı çizildi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.